İşte Hayret Vadisi.
İşte bizi Kırat'a götürecek vadi. Bu vadi vahşi hayvanlarla, tehlikeli mağaralarla ve ormanın gizemleriyle dolu. Şaşırmaya hazır ol.
Ben sadece Doru'yu bulursam şaşıracağım.
Kırat Doru'nun yerini sana söyleyecektir. Hadi.
Hadi artık sabrım taşıyor. Onları bir an önce bulmalıyız. Sirk bomboş. Seyirciler iyice sabırsızlanıyor. Ormanda kısılıp kaldık.
Sanırım artık patrondan kurtulduk. Bizi bu vadide asla bulamaz.
Evet evet. Bizi burada bulamazlar.
Çabuk aşağıya gel Badi.
Patronun sesi hala kulaklarımda çınlıyor. Badi badi diye. Ne? Badi mi?
Badi, benim gördüklerimi sen de görüyor musun?
Evet patron.
Hadi Badi, yakalayalım şunları.
Yine mi?
He? Aa! Badi,
Ben umudumu asla kaybetmem.
Sanki hayatımız biraz koşmakla geçiyor.
Koş Çiçi koş.
Oo. Şimdi ne yapacağız?
Tabii ki atlayacağız.
Hadi Dobi, sen de yapabilirsin.
Yardım edin. Hadi çocuklar. Pars, yardım et.
Kuyruğuma tutun.
Gideceğimiz yerde bizim gibi çok at var mı?
Binlerce.
Peki hepsi yılkıya mı bırakılmış?
Evet.
İnsanların bu vefasızlığını anlamıyorum. Yıllarca onların işlerini yap, bütün yüklerini çek, ondan sonra seni dağlara çaresizliğe terk etsinler.
Doğanın kanunu bu.
Hayır, insanların kanunu. Eğer istemeselerdi beni yavrumdan, Dorum'dan ayırmazlardı. Acaba şimdi nerededir?
Telaşlanma. Mutlaka güvenli bir yerdedir.
Çocuklar, sanırım ben yapamayacağım.
Yapabilirsin Çiçi. Hadi dene.
Dikkat et Badi. Sirkimizin yıldızı yere düşmesin.
Çiçi, sirki düşün. Sirkte yüksekten yere uçuşunu düşün.
Hey Çiçi, biraz yavaş mı gidiyorsun ne?
Bırak şimdi bunu da kurtar beni, havuzu koymayı unutmuşlar.
Merak etme dostum, Kiki burada. Şimdi hallediyorum.
Ay!
Hmm. İşte bu işimizi görür. E, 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 e.
Ne şişe mi?
O tam isabet. <laughs>
Tamam, ufak tefek kötü şeyler yaşamış olabilirsin. Ama bunu yaparsın Çiçi.
Eğer buraya atlamazsan seni yerim.
Aa, bu biraz fazla oldu galiba.
Aa!
Badi bak, en doğru yere geldik. Hesaplarıma göre Çiçi buraya düşecek.
Başarabilirsin Çiçi. Başarabilirsin. Öyle bir zıplayacaksın ki biraz sonra Dobi'nin kucağında olacaksın.
İşte sevimli ayıcığın yumuşak kollarındayım. Başardım, başardım.
Sen de çok sevimlisin tatlı gelincik. <laughs>
Çiçi yakalandı.
Onu kurtarmalıyız.
Biraz daha burada durursak bizi kurtaracak kimse kalmayacak. Hadi!
Oo! Aa! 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 Vay, bu da ne?
Altın madeni. İnsanlar için çok değerli bir maden.
Pars ve Kiki nerede? Ya Çiçi?
Nereye gidiyoruz patron?
Bizim için gizli bir orman evi yapmıştım. Sirkten de bir sürü malzeme getirmiştim.
Bu mecalsiz gelinciyi oraya kapatalım. Sonra da diğerlerinin peşine düşelim. İşte gizli evimiz Badi.
Vay! Ne güzel bir manzara.
Şimdi ne olacak? Üçe ayrıldık. Birbirimizi kaybettik.
Ben yukarıdan bakmayı deneyeceğim. Bakalım bir şey görebilecek miyim?
Ne gördün?
Doru'yu görür gibi oldum ama anlayamadım. Garip.
Garip olan ne?
Bilmem. Sanki Doru'yu gördüm ama aynı zamanda görmedim de.
Anlaşıldı. Herkes kendi başının çaresine bakacak.
Sanırım kafese kendimizi kapattık.
Hepsi senin yüzünden Badi.
Hey! Bunlar da kim?
Ne olur bize zarar verme, ne olur.
O çok sevecen bir parstır, korkmayın.
Emin misin? Hiç de öyle bakmıyor.
Görünüşüne aldanmayın. Melek gibi bir kalbi vardır. O hiç kimseyi incitmez.
Çok sevecenmiş.
Ne arıyorsunuz burada?
Yavrumu, Doru'yu arıyorum.
Sen Doru'nun annesi misin?
Evet, onu gördünüz mü?
En son bir kuyuya yuvarlandı.
Nasıl?
Ciddi bir şey yok. Mutlaka Doru oradan da kurtulur.
Başka yerlerden de mi kurtuldu?
Evet, o da annesini arıyor. Ormanın halleri, ufak sorunlar çıkabiliyor.
Pekala, hemen Doru'yu bulmalıyız. Ha? Şşş, susun. Kara kurt.